Bir tane alacağım. Teşekkürler.
Şuradan alsın. Buradan gel.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Evet, Mersin Büyükşehir Belediyesi. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz sizin de.
Buyurun lütfen. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyursunlar. Buyurun, buyurun lütfen. Hızlı şekilde. Buyurun. Buyurun. Buyursunlar efendim.
Bir Ekmek Bir Çorba projemiz her yıl olduğu gibi bu yılda 1 Kasım 2022'de 64 sabit noktamız ile başladık. Ve bu 64 sabit noktamızda 350 bin civarında çorba ikramında bulunduk. Sabit noktalarımızın dışında bu yıl diğer yıllardan farklı olarak bir de gezici çorba araçlarımız hizmete başladı. Her cuma olduğu gibi bugün de adliye önünde çorba ikramımızı devam ettiriyoruz. Adliye önünde şu ana kadar bir günde 1350 adet çorba ikramında bulunduk. Önümüzdeki günlerde de Bir Ekmek Bir Çorba projemize 12 noktamızı daha ekleyerek daha çok vatandaşımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Vatandaşlarımız çok güzel tepkiler veriyor. Sürekli daha fazla yerde, daha fazla noktada çorba ikramında bulunmamız yönünde bize talepler geliyor. Biz de vatandaşımızın bu taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel bir hizmet. Canlara dokunuyor. Sabah sabah hakikaten iyi gidiyor. İlk defa alıyorum bu hizmeti. Sabah sıcak bir yiyecek, bir katık sunulması hakikaten güzel bir hizmet.
Seyyar çalışanım. Yani bizim gibi çalışanlar için sabah böyle erkenden uyanır uyanmaz sıcak bir çorba gerçekten çok iyi oluyor. Çok memnunuz, Allah razı olsun. Bu dördüncü defa oluyor, sonradan haberimiz oldu çünkü. Yok, çok lezzetli yani, benden bile güzel yapıyorlar diyebilirim.
Simit satıyorum. Adliyenin arkasında. Başkanımızdan Allah razı olsun. Her cuma gelip çorbamızı alıyoruz. Tadı mükemmel. Gerçekten ben olsam böyle çorba yapamam.
Oldu. Teşekkür
Ya bir
Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.